Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazandı. Havadan vurdu ve işte ilk gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. İyi vurdu. Gol! Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Top ağlarla buluştu. Maç bol gollü başladı. Güzel çıkardı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Vurdu ve gol! İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Harika kurtardı. Direğe çarptı. İş çığırından çıktı. Rakip tam 90'a taktı. Maçta şimdi son 45 saniye.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. İlk tercihi süper güç oldu. Şansını kafayla denedi. Direkten sektirdi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Rakibinin altından gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. Gol! Süper güçler hala oyunun ve top ağlarda. Maç basket maçına döndü. Bu gole şapka çıkar. Fark hala kapanabilir. Oradan golü var. Süper kurtarış. Ağları deldi. Oyuncuların hala işte gol! İşte gol!
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Sürekli 90 ilk gol geldi. Örümcek ağlarını temizledi. İyi vurursa gol olur. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Topu sürüyor. Şansını üst taraftan deniyor. Vurdu ve gol! Sürekli 90'ı görüyor. Top ağlarda ve gol! Süper güçler oyunun gidişatı. O nasıl bir şut? Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vuruş. Süper bir gol. Kafayla şut. Gol, gol, gol. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Ceza sahasına doğru. Mükemmel bir gol. Direkten döndü. Havadan vurdu. Maçı yarıladık. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Fark gittikçe açılıyor. Top kendi ağlarında. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ve top ağlarda. Yenilgiyi kabul etti ve maçı terk etti. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Süper gücünü erken kullandı. Oyuncu küçük kale kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Oradan golü var. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Ayağının içiyle vurdu. Ve gol! İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı. Gol! Top bombaya döndü. Şansını kafayla denedi. Golü üstten arıyor. Top buz oldu. Kendi kalesine attı. Çekişme had safhada. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. İşte gol! İşte gol! Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Artık kalan son 45 saniye. Her şey henüz bitmedi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Maçı neredeyse koparttı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kendi sahasında savunmayla bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta gol gol top filelerde. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Bir kafa ve gol. İyi vurursa gol olur. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şanssız direkten sekiyor. O nasıl bir şut? Üstten gol peşinde. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Yerden yuvarladı. Topu 90'a astı. Yukarıdan gol peşinde.